Evet arkadaşlar, yüz bin abone pastamıza Ceylin şu anda üflüyor. Başlayabilirsin Ceylin. Alkış.
yüz bin abone. Okuyayım mı babana yazdığını?
Evet. Pastamıza bakalım.
Ceylin-H yüz bin abone.
Evet. Evet arkadaşlar, yüz bin abonemize teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için.
Evet, pastamız hazır.
Evet.
Özel olarak bir yazı hazırladık. yüz bin abone pastası. Şimdi Ceylin onu kesecek. Biraz mumlar erimiş sanki üstünden Ceylin.
Evet baba, bak şu siyah yerleri falan.
yüz. Evet. Şimdi
Baba ben şu kısmını yiyeceğim.
hangi kısmını yemek istiyorsun?
Bu H kısmı.
Tamam, H kısmını sen ye. Ceylin'i de ben yiyeyim mi?
Sen ye. Çünkü ben senin kızınım.
Tamam.
Annemle beraber yersiniz.
Tamam. Ceylin'le Ceren'i ben yiyeyim. Sen de hacıların H'sini.
Hmm, kelebekli çünkü.
Evet, şimdi bıçağımızı alalım.
Bak.
Sen de biraz kenarından kes. Sonra birlikte yemek için keselim. Tamam mı kızım?
Ama baba ben kendimin kısmını keseceğim.
Tamam.
Kelebek kelebek.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi babamla birlikte pastamızı keseceğiz.
Hadi bakalım Ceylin'cim. Önce istersen masanın kenarını boşalt.
Tamam, şu oyuncaklarımı.
Oyuncakları bir kenara koy hemen.
Baba sana bir şey söyleyeyim mi? Sen söylemeden ben sana diyeyim ki bıçakla oynamak aslında tehlikeli. Zaten ben kenarından keseceğim.
Evet, kenarından böyle bir.
Evet.
Hadi al bakalım. Çok azıcık sen kes ve sayıları da alabilirsin. Yüzün sayılarına bir, sıfır,
Mumları alayım. Bir daha sıfır.
sıfır. Evet, yanındaki tabağa koyabilirsin.
Bunlar da simliymiş sıfırlar.
Evet, hadi bakalım kenarından çok azıcık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
İlk defa kendim.
Alkış. Alkış eline. Çaprazlama bir kes bakalım. Tamam. O senin için yeterli. Devamını ben yaparım, tamam mı?
Tamam. Şuraya mı koyayım?
Oraya koy, ben şimdi keseyim. Birazcık pastamızdan da yiyelim, olur mu? Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi soyadımın baş harfini yiyeceğim.
Hadi bakalım, başlayabilirsin kızım. Kelebeği de ye istersen.
Yiyeceğim yiyeceğim. Üstümde kelebek var ya. Bunun,
Birazcık babaya da ver.
<laughs> Bunun içine damla çikolata var.
Hmm. Pastamız çok lezzetli.
Baba, hani sen pastayı yedin ya.
Hı.
O zaman kamera nereye baktı?
Kamera sana baktı.
<laughs>
Yemeğimiz bu kadar yeter bence.
Tamam.
Direkt videonun diğer kısmına, balonlarla oynama kısmına geçelim Ceylin.
Şu balonlarla oynayacağım.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi balonla oynama zamanı. Alıyorum. Küçük balonları da alayım baba.
Bütün balonları at yere.
Gidiyorum, atacağım. Çok heyecanlıyım bu arada. Atalım. Kenardan atalım. Baba bak, en büyük balon bu.
Evet.
Futbol topu baba. Baby Alive hopla diğerinde. En arkada kalanlar balon. Sen de yardım et.
Biraz da ben yardım edeyim, bunları da ben alayım. Hadi bakalım.
Baba ya. Kam kamerada kötü gözükme. Bunu da ben aldım. Hadi yere göstersene kamerayı.
Evet, bir sürü balonumuz oldu.
La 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 la. Bak baba, şunlar falan armutlu. Armutlu balon.
Onların yüzlerinde bir şeyler var.
Bebe.
Onlar nelerdi?
Bak. Emoji. Bu ördek gibi. Bu da ördek gibi. Bu bak gülmekten ağlıyor. Bu zaten nazar boncuklu. Bu böyle yapıyor bak.
Başka ne yapıyorlar? O küçük olanlar nasıl?
Hangi küçük? Bunlar şeytan.
Onlara da ağız mı yapıştırdın?
Evet. Bunlar böyle baba ağız. Hani böyle bu balonlardan sen almışsın ya, böyle yapışkan çıktı. Onları yapıştırdım. Böyle şeytan gülüyor. Buralarında böyle şeytan kulağı var. Oyuncaklarımın yanından aldım. Oynayayım mı?
Atabilirsin havaya. Oynayabilirsin istediğin gibi.
Ah, tamam. Kameraya gelmesin de ona göre hepsiyle oynarım. Sen de biraz oyna.
E, hepsini hızlıca havayla at.
İlk defa böyle sevinçten heyecanlanıyorum. Do, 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 do.
Şuradaki oyuncakları da bir gösterelim. Sonra videomuzu bitirelim.
Evet arkadaşlar. Bunu nerede kullandık?
O sene Baby Alive'in Baby Alive videolarını kullandık sadece.
Bunu B B'ler videolarında kullandık arkadaşlar. Bunu hemen hatırlayanlar olabilir. Oda turu videosu. Şöyle size göstereyim ben. Sonra bunu üç kere A, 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 üç kere B, B, B.
Mickey Fare.
Bunu kullandık. Sütlü kahve. Onu da kullandık. B B'lerin yüzü gözükmüyor ama Mickey fare duramaz ki. Mini mini bir kuş dalmıştı, pencereme konmuştu. Şöyle kırıyorum. Bunu,
Onu kullanmadık.
bunu kullanın.
O Dalin civcivi.
Evet ama ben bunu çok seviyorum. Ve ben bunu sıkıştırıyorum.
Evet. Senin için aldığımız Dalin kutusundan çıkmıştı kızım.
Evet.
Bunlar da oyuncaklarımız.
Bunları ben nereye koyayım? Dursun mu?
Onlar burada dursun.
Tamam, hadi ben oynamaya devam edeyim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Başka videolarımızda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, yüz bin abonemize çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Soru cevap videomuz yakında. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.